Arkadaşlar selamlar. Ee, sürekli soru alıyoruz hektaş rüçhanları ile ilgili ve içinizde hala hektaş rüçhanları hisseye dönüşmeyen var mı? Ya da hekts rüçhanlarını hisseye dönüştürmeyen var mı? Bunu merak ediyoruz ve bununla ilgili bir e, kısa video yapalım dedik. Bir hatırlatma videosu olsun bu. Bedelli ve bedelsiz bölünmeden sonra hekts rüçhanlarınıza ne oldu arkadaşlar? Evet, elinizdeki rüçhanları ya satacaksınız ya da lot başı bir buçuk lira ödeyerek bunları normal hisseye geçireceksiniz. Lütfen buna dikkat edin. yirmi altısına kadar. yirmi altı Ekim. Eğer satmazsanız bu rüçhanları ve hesabınızda da lot başı bir buçuk lira olmazsa hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Müthiş bir şekilde zarar edeceksiniz. Ve bunlar e, gidecek yani. Elinizdeki bütün rüçhan haklarınız gidecek. yirmi altı Ekim'e kadar süreniz var ama lütfen dikkat edin. Bu bedelli bölünmelerde yüzde üçlük bir bir kesim rüçhan hakkını kullanmayı bilmiyor arkadaşlar. Ya da hissesinin bölündüğünün farkına bile varmıyor. Yani yüzde üçlük kesim kaybediyor ve bu rüçhanlar şirkete kalıyor. Şirket sonra artık bununla ilgili kararlar veriyor, alıyor, satıyor. Yani lot başı bir buçuk lira hesabınızda var ve hala yansımadıysa hemen kurumunuzla iletişime geçin arkadaşlar. Çoğu aldığımız bilgiye göre, yorumlara göre ve bireysel olarak sorulan sorulara göre İş Bankası, Akbank, Garanti, Halk Yatırım, Yapı Kredi, Oyak Yatırım gibi kurumlar mutlaka aranmalı ve işlem yapılmalı arkadaşlar. Yoğunluk dolayısıyla siz tedbirinizi alın. Ziraat Bankası biraz hızlı gibi duruyor şu anda işlemlerde ama diğer bankalarda hala yirmi altısına kadar geçecek diyenler var. Siz yine de işlemlerinizi yapın ve tedbirinizi almayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü rüçhan hakkı bizim için yani borsada çok önemli. Eski yıllarda mesela dolaşımı ve borsa, borsa portföyü fazla olan yatırımcılar tarafından en çok unutulan, kullanılması unutulan haklardan da bu rüçhan hakkı. Ancak kaydı sistem oluşan unutma durumunun önüne geçiyor fakat yani internet sisteminin önüne geçiyor. Ee, yalnız rüçhan hakları yatırımcının maddi varlığından düşüşe neden oluyor yani. Bu da yatırımcıları rüçhan hakkı ile ilgili gelişmeleri sürekli sormasına, takip etmesine neden oluyor. Ve bizim de videolarımızın altında sürekli bunu soruyorlar. Arkadaşlar soruyorsunuz. Lütfen bankalarınızla iletişime geçin. Bedelliye katılacaksınız. bir buçuk lira artık bir buçuk lira lot başı bulunması gerekiyor. Şu anda rüçhan artık siz katıldınız yani. Çünkü on iki Ekim geçti gitti. Öyle değil mi? Üzerinizde rüçhan hesaplarınıza eklendi. Bunu ya satacaksınız, yani rüçhan olarak satacaksınız ya da bir buçuk lira lot başı bulundurup bedelliye katılmış olacaksınız. Evet arkadaşlar, bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Her zaman bunu belirtiyoruz. Bizim fikirlerimize göre hareket ettiğinizde kayıp yapabilirsiniz. Yani paralarınızı kaybedebilirsiniz, kazanabilirsiniz de. Lütfen yatırım tavsiyesi olarak almayın ve kanalımıza abone olmadıysanız abone olun ki Anlık e, borsa ile ilgili, kripto ile ilgili, ekonomi ile ilgili, paranın olduğu her yerdeki haberleri anında haber haberdar olabilirsiniz. Lütfen e, abone olduktan sonra bildirim zilini de açınız. Teşekkür ederiz. Bol kazançlar dileriz.